dokuz Mart Pazar günün magazin haberleri. Hasibe Eren, Emekçi Kadınlar Günü'nde öğrencilerle buluştu. Uçan Süpürge Vakfı ve Ankara Hukuk Fakültesi ev sahipliğinde düzenlenen etkinlikte, tiyatro ve televizyon dünyasının başarılı isimlerinden Hasibe Eren, Ankara Üniversitesi öğrencileriyle bir araya geldi. Turgay Noyan, gazeteci hikayelerini bir kitapta topladı. Basın Konseyi'nde Yüksek Kurul üyesi olarak uzun yıllar görev yapan gazeteci Turgay Noyan, gazeteci adını verdiği son kitabını Naviga Yayınlarından piyasaya çıkarttı. Gene Hackman, eşiyle birlikte ölü bulunmuştu. Nedeni belli oldu. Oscar ödüllü oyuncu Gene Hackman ile piyanist eşi Betsy Arakawa'nın şüpheli ölümleriyle ilgili soruşturma tamamlandı. Arakawa'nın hantavirüs akciğer sendromundan, Hackman'ın ise koroner arter hastalığından öldüğü belirlendi. Özgün Amel, Özgün Amel, acının içimden geçmesine izin vermek istedim. Kızıl Goncalar'ın Meryem'i, ünlü oyuncu Özgü Namal, iki bin on dörtte evlendiği Ahmet Serdar Oral'ı kalp krizi sonucu Ekim iki bin yirmide kaybetmişti. Nefes ve Elem Su adında iki çocuğu olan ünlü oyuncu o dönemde yaşadıklarını ilk kez anlattı. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımızı takip ederek daha çok videoya ulaşabilirsiniz.